Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Minecraft Hardcore, Hardcore oynayacağız. Eğer bu videomu eğer videomu kadınlar izliyorsa onların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Biraz hastayım da neyse. Sizin için video çekiyorum. Bu serinin devamı için bir otuz like. İleride yüz bin isteyeceğim. Onu boş verin siz ama. Açıl lan. Heh, açıl açıl. Adamsın. Evet. Lan. Ben yanlış dünyaya mı girdim? Yo, doğru. Müzik var, müzik gelirse. Siz söyleyin bana. Ben nerede oldum? Heh. Umarım kapanmamışsındır telefon. Tam kayıttayız. Aa, sen düşmedin, tamam mı? Düşme. Eski sürümden Minecraft sürümü geldi. Hadi hadi kır şunu. Aa, merhaba tavuk, seni az sonra öldüreceğim. Yeah. Şimdi envantere girelim. Lan, toprak ne alaka lan? Toprağı at. Şu toprağı at ya. Hmm. Şimdi tekrar E'ye basalım. Yeah, çalışmasımız oldu. Lan dur, yanlış yaptım. Kır şunu. Arkadaşlar eğer isterseniz Minecraft Hardcore serisi yapabilirim. yirmi odunu şuraya koyalım. Heh. Yeah. Kılıç yapacağım artık. Sen gel şuraya. Sen de gel. Kılıcımızı yaptık. Tekrar çubuğa ihtiyacım var benim. Gerek yok ki oğlum. Ne güzel kazma da yapalım. Şu nasıl ayar oluyordu ya? Bir dakika bekleyeyim. Ayrıl oğlum. Bana artık ayrılsana. Minecraft mı oynuyoruz? Çubuk. Dur, yanlış yere ayrıldın oğlum. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Heh, şimdi girelim şuraya. İyi tamam, sen burada kal canım.
Ha? Bu sefer de tatlı olmuyor arkadaşlar. Lan girsene. Bekleyin arkadaşlar. Bir de ben biraz daha ağaç toplayacağım. Bu toprağı. Bak. Sövmeyeceğiz. Zaten ben fazla söyleyen birisi değilim. Git. Hocamla yanlışlıkla sövmüştüm, onu sildim ya Minecraft diğer bölümünde. Bu arada bu sürüm sürekli benden güncelleme isti. Lan gir. İstiyor arkadaşlar. Aa, bir nokta yirmi bir sürümü gelmiyor bu. Neydi ya? Java sürümüne. Bedrock'ta gelmiş o şu an. Çünkü ben Bedrock indirmedim. Yeah. Kazamız da oldu. Yeah. Hadi in. Bunları boş ver. Çağ taş çağına geçelim artık ya. Geçtik. Bana sekiz tane taş yeter çünkü fırın yapacağım onlarla. Bir de taş kazma yapacağım. Şu toprağı kırmam lazım. Diğer kalan on üç odunla da. Lan üstüme ne var benim? He. Bir dakika bekleyin. Lan oğlum olsana. Bak şu toprağı kıracağım ben ya. Neredesin emmi? Emmi artık yok. Ya ben niye her nesneye isim koyuyorum? Neyse. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Umarım çarpılmaz. Çarpılmayız. Bak ben Kur'an-ı Kerim dersine ve Erlay'ını ve Emmi demiştim. Emmi'ye saygılar duyuyorum olmuştu. Tövbe estağfurullah, Allah çarpmasın. Lan. Olsun oğlum. Şükür. Çık hadi. Hadi oğlum çık. Yeah. Diğer beş toprakla da şuraya koyalım. Evet. Taş kılıcımız da geliyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Yeah. Bir dakika bekleyin. Taşlar siz şuraya geçin. Bunu koyunca buraya sıfır taş kalır. Şansım diyorum ben, bundan ne çıkar? Hiçbir şey çıkmaz diyorsunuz. Bundan hiçbir şey çıkmaz. Lan oğlum biraz daha mı taş kasam lan ben?
Tamamdır. Şu topraklarda da yukarı çıkalım. Lan olsana abi. Lan artık olmuyor mu? Bak gerek arkadaşlar. Ve nane yedik çünkü akşam oluyor. Ben hala koyun bula. Ha, lan. Ben hala koyun bulamadım. Evet. Şimdi taş kılıcımıza bir koyun avlayalım. Koyun görürsek eğer. Değerli koyun. Neredesiniz efendim? Lütfen açar mısınız kapıyı? <laughs> Onu biliyor musunuz? Gözüm gitti ya. Şimdi biraz çıktı. Aa, tavuk. Tavuk, tavuk, tavuk. Arkadaşlar artık var ya, artık yok. Ko- Koyun Bey. Koyun Bey. Neredesiniz acaba efendim? Koyun Bey. Lan tavuklar bağlıyorsun burası. Koyun Bey yok. Çıkın lan karşıma. İnekler burada. Onun yolu kaybetmeyiz yoksa yanarız. Naneyi yeriz. Gel oğlum buraya. Gel. Seni seveceğim. Beyler akrabanız ölüyor. Ma Emmi gelsene. M- Murtaza gel. Ben tavukları niye isim koyuyorum? Ben şizofren miyim ya? Değilim tabii ki. Evet, naneyi yedik. Şimdi bizim şey nerede? Naneyi yedik. Allah billahi naneyi yedik. Bizim onu bulmamız lazım. C T R'ye basın ya, biraz koşalım. Umarım oyunu görüyorsunuzdur arkadaşlar. Tam bulduk. Evet, gel bakalım. Emmiler gelir misiniz acaba efendim? Ayrıl. Tamam arkadaşlar, tamam. İlk önce tatlı yapmam gerekiyor değil mi?
Beyler gelin şuraya. Toplamda dokuz tane taşımız var. Biraz gel bakalım emmi. Of, seni şuraya koyalım. Seni de şuraya koyalım. Bak, dünyanın en iyi Minecraft oyuncusu ben ya galiba. Ka- Kaç dakika olmuş bakalım. Bir dakika bekleyin ama. Lan olsana oğlum. Dodo biraz zor oluyor. Gel. on oldu bu taşlar da sayesinde. Bir dakika bekleyin arkadaşlar.